Hazırız. Şimdi şimdi biz bunları şimdi arabalarımızı böyle düzdük. Ee, size göstermek için ee, bunları böyle, aa bu araba bozulmuş yanlış. Ee, biz kırık arabalarımızı da göstereceğiz. Ee, çünkü biz onları çok seviyoruz. Kırık arabalarımız ama kırık araba ama seviyoruz hala. Bak şimdi. Bir, iki, üç. Bu da böyle bir araba ama kapılara
Bu da böyle bana.
bakın kapıları açılıyor.
Bakın, bakın.
Döndürüyorsunuz.
Buna bakın.
Kapıları da böyle kaldırabiliyor.
Bakın bu, bu, bunları, bunu, bunu kim oturmuyor?
Kapıyı da açabiliyorsunuz. Ee, bak böyle de böyle gidebiliyor. Bakın bu. Ha.
Arkadaşlar şimdi.
Bakın bakın ben bu, bu saati de çok seviyorum. Bu annemin saati. Ee, bu bir şey.
Arkadaşlar şimdi ben kendi arabamı göstereyim. Ha, buradaymış.
Kendi araba. Kendisi. Bu da benim hediye edilen kamyonlarımız. Bak şimdi ne yapacağım. Hazır mısınız? <laughs> Wow wow wow. Gidiyoruz biz. Buyur şuraya. Ha. Bir de bunun, bu araba da var. Dağ arabası. Annem söyledi bunu. Ee, bakın bu da öyle. Şuraya o. Hepsini atıyorlar. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Arkadaşlar.
Gidiyor. Kamyondaki şeyini anında atıyor. Wow. Oo. Çıkıyor. Oo. Arkadaşlar şimdi biz e, şimdi
Ne gidiyor?
Oo. Müthiş hareketi be. Ama böyle gidiyor. Onu ben şuraya.
Bu neydi lan?
Böyle be.
Bu neydi lan böyle?
Fırladı be.
Abi şuna bak.
Uçuyor. Evet, ben de açayım da. Kalsın ben. Böyle duruyor. Kıracağım bugün bu kadar. Hayır. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Abla. Küçük arabaları bu sefer oynatacağız. Hep büyük arabaları oynattık. Şimdi küçüklerde sıra. Oo, tavana ters taklatarak durdurdu be. Müthiş hareket. Nasıl? Böyle. Böyle güzel nasıl yapıyorsan. Benim en sevdiğim araba da bu. Oy.
Benim sevdiğim ama bu.
Benim de en sevdiğim.
Popom bunu.
Oha. Gitti.
Oha.
Yumuşakmış. Bak. <laughs> Sertmiş ama ben en çok şu sert. Çok sert. Bir vurdum lan. Hiç hareket etmiyor.
En sağsı bu.
Wow.
Oha.
Ne oluyor?
Bu o beton dökütü. Beton dökütü o. O beton dökütü beton.
Wow. Gidiyor be.
Ha. Deli deli. Adam ha.
Bu, bu benim en sevdiğim araba. Baksana böyle. Bir, bir atıyor. Bir atıyor.
Oha.
Abi, abi.
Oha, adam uçurdu be.
Adam oturdu. Bunu deneyelim. Oha, adam oturdu be.
<laughs> Benim arabam da öyle.
Şunu deneyelim. Bak bak. Oha.
Bir daha.
Bu, bu deneyelim.
Arabaları kırmaca oynayalım mı? Kırmaca dedi. Şey neydi onun adı? Hadi. Böyle düşeceksin. Hadi.
Oha.
Oha, böyle düşeceksin. Aa, yaptığımız var ya. Aynı işte onu yapacağız. Ters. Aç geri. Uç. O aralarından geçti.
Oha.
Yapıştı bana.
Yapma.
Yapıştı. Bırakmadı. Havada uçtu bende.
Oha.
Wow.
Yalan.
Yere. Oha. Koyacak yer kalmadı. Gerileri sakladım.
Bu bana kalsın. Yani önlerinde de
Önlerinde dursun konuşanları oldu. İkinci robotu nerede? Evet bu da. Arkadaşlar ikinci geriye.
O neydi bu? O. Bu ne açılmıyor be?
Ana baksana. Bak.
Dur ben açayım. Böyle. Açılmıyor ya.
Ana baksana. Daha düz. Daha düz. Ufak ufak da geliyor.
Ah, bu açılmıyor.
Neyse ben bunu buraya koyayım.
Nerede be? O büyük. Koyacak yer kalmadı buraya koyayım.
Al, bu hangi arabayı almak istersin? Ben bu arabayı. Sen?
Bu bu arabayı.
Ben bu arabayı seçiyorum.
Aman bana ne?
Sen istersen bunun arabasını seçebilirsin.
Bana ne?
Ben bunu seçtim.
Bana ne?
Yani.
Ana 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 ana.
Yani. Hadi. Hadi seç bir tane. Ben bunu seç.
Aa, sen kafa kastırdı.
<laughs> Onu seç değil ben. O zaman gel benim koyayım. İlk ben. Kim başlasın?
Ben.
Kral olan gelir ben.
Oha.
Oy.
Oh, evet be, en büyük canavarı yapıldı. O, abi, abi adam gitti, adam gitti.
Ama canavar şu çünkü bu. Altında kaldı.
Abi adam gitti değil mi?
Evet adam gitti. Adam gitti. Araba gitti aslında. Ama
Oha.
oha. Kırılır araba.
Oha.
Bak bu biliyor musun? Bu Evet arkadaşlar.
Abi döndü. Şimdi atacağım, bir atacağım sağ diye.
Aha.
Adam, adam gitti.
Araba, araba gitti, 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 gitti.
Adam gitti, adam gitti.
Ne oldu?
Adam gitti.
Vay.
Adam gitti.
Burada da.
Geliyor. Oha. Bunu artık mı? Adam gitti.
Hangisi bu mu bu mu? Bu mu?
Adam, adam bas.
Bu mu? Bu mu?
Hayır.
Bu mu?
Size sohbet ediyoruz. Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi biz hmm, şimdi kapanış videosunu yapıyoruz.
Evet.
Ee, az sonra şimdi birazcık YouTube izleyeceğiz. Ee, sonra savaş oynayacağız dışarıda. Ee, sonra işte ne yapacağız bilmiyorum. Annem söylemedi. Ee, annem sonra, sonra sıçram sıçram. Anne ya.
Güneş gitti.
Güneş gitti.
Ee,
La la la. La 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 la. Arkadaşlar siz sohbet edelim mi? Edeceğiz.
zaten hadi. Hayır.
Edeceğiz edeceğiz.
Bak şöyle bir buton tıkmayı tıklamayı unutmayın.
Buna, buna bas, buna basmayın.
Ama basmayın.
Evet, çünkü çünkü abone, aboneniz, aboneniz gidiyor sonra.
Allah. Evet, beğenmiyorsunuz. Demek ister yani. Hı.
Ona basarsanız beğeniyorsunuz.
Hmm.
Sonra basalım.
Beğen butonu tıklayın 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 tıklayın. elli kere tıklayın be.
Aa.
<laughs>
Yüz bir, yüz iki, yüz bir, yüz üç, yüz bir.
yüz kere tıklayın. yüz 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 abi yüz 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 elli kere yüz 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 yüz. Bence geçmiyor.
Arkadaşlar şimdi YouTube izleyebilirsin şimdi. Pervane tıklayın. Pervane bozukluğuna bak. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar abim salatayı yapmış.
Baba ne oluyor?
Arka.
Allah Allah. Şaşırdın mı yoksa sen?
Biraz sarsıldı. Arkadaşlar eskiden nasıl düştü biliyor musun? Tabii ki de eskiden bu kafa çekik gibi yere düşmüştü eskiden.
Aynen böyle arkadaşlar. Aynen böyle bak. Bakın bak. Bakın bakın. Bakın şimdi şöyle.
O da sabah takla takla düşmüştü. Abim de eskiden ben bir arabayı dönmüştüm, döndürmüştüm. Onun parmağı böyle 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 kalmıştı parmağı. Sonra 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 ben, ben hastanede ne olduğumu göstereyim mi size? E, eskiden bana eskiden bana sağlık odamda bana iğne yapmamışlardı, sadece ilaç vermişlerdi.
Oy. Oy. Ya şunu sen birazcık sonra içelim de. Ulan içelim. Kalan içiyordum bilmiyorum. Ama yıllar geçti.
Kola içiyordum.
Kola mı içiyordum?
Kola kola.
Kola içiyordum. Daha daha daha.
<laughs> Hastanede bugün bana ilaç vermişti.
İğne yapmıştı iğne. Ama iğne yapmıştı.
İğne yok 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 yüzüme yüzüme tam burasına.
Ne?
Buraya buraya.
Yok mu döktüler?
Yok. Sadece.
Sinek misin sen?
<laughs>
Sinek misin niye? Sinekle aynı böyle.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi biz akşam beraber parka gidiyoruz.
şimdi kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Ha, hoşça kalın.